Bu soruda demiş ki dik koordinat düzleminde x eşittir bir ve x eşittir beş eksi beş doğruları ile bu doğrunun kesişim noktaları köşe kabul eden bir paralel kenar diyor. O zaman ilk başta bir analitik düzlemi çizeyim. Tamam, şimdi şöyle çizdim analitiği düzlemi. Ne demiş? X eşittir bir, yani şuradan bir tane geçecek. Ve x eşittir eksi beş. Eksi beş de şurası olsun. Buraya eksi beş yazdım. Buraya bir yazdım. Şimdi bu e, doğrunun kesişim noktaları dediği için şunun bir kesişim noktalarını bulalım. dört x eksi üç y artı sekizin eşittir sıfır doğrusunda. Y'ye sıfır verirsek x'i iki ve sonra x'e sıfır verirsek y'si sekiz bölü üç gelir. Yok. sekiz bölü üç eksi sekiz, evet sekiz bölü üç gelir. Şurası sekiz bölü üç olsun. Ve y'si de x'i de iki de şurada olsun. Şöyle bir doğru geçirelim. Hatta biraz daha uzakta olsun ki şöyle geçebilsin. Şöyle bir doğru geçirdik. Şunu da bir düzelteyim. Tamam, bu da hazır. Şimdi bunların e, kesen noktalarını bulalım. Sonra da köşegenlerin kesişmektedir diyor zaten. Oradan bulacağız. Biri şu x eşittir bir noktasında. Yani x, x yerine bir verdiğimiz zaman dört eksi üç y artı sekiz eşittir sıfır yapacağız. Bunun da y'si dört çıkıyor. Yani şurası x'i bir olduğu zaman y'si dört. Yani ekran kaydı. Tamam. bire dört noktası. Şu noktayı da bulalım. X'i eksi beş olduğu zaman eksi yirmi eksi üç y artı sekiz eşittir sıfır. Eksi on iki eşittir üç y. Y eşittir de eşittir eksi dört. Yani burası da eksi y'si eksi dörtmüş. Kendisi eksi beş x'i eksi beşe eksi dört noktası. Şimdi buradan paralel kenar çekmemiz lazım. Şu grafiği biraz küçültüyorum. Hatta küçültmeyeyim, direkt kaydırayım. Şu işlemleri küçülttüm. Şunları bu kenara aldım. Bunu da biraz daha sağ tarafa doğru alayım. Paralel kenar çekeceğiz. Ha, şimdi ne diyor? Bir paralel kenar çekeceksek şöyle paralel kenarı çekelim. Şöyle. Daha çok dikdörtgen gibi oldu ama paralel kenar kabul edelim. Şu tam şurası ağırlık merkezi olsun. Ve burasının da koordinatları eksi yediye dörtmüş. Şuraya bir köşegenleri çizelim tabi. Köşegenlerin kesişim noktası olduğu belli olsun.
Tamam. Tam şu kesiştiği yere de eksi yediye dört noktası demiş olalım. Şimdi köşegenleri ayırdıktan sonra köşegenlerin kesişim noktası şu alanları, şu taradığım alanları dört eşit parçaya böler kural olarak. Köşegenler kesişim noktası dört eşit alanla buraları dört eşit parçaya bölüyor. O yüzden her birinin alanı A ise biz tek bir A'yı bulsak sonra dört ile çarpsak yeterli olur. O zaman şu eksi yediye dörtten şu e, dört x eksi üç y artı sekiz eşittir sıfır doğrusuna bir dik atayım. Bu dikten zaten alanı buluruz. Yani bir noktanın aslında bir doğruya olan uzaklığı formülünü yapacağız. Yani eksi yedi çarpı dört mutlak değer içinde artı dört çarpı eksi üç artı sekiz bölü kök içinde dördün karesi artı üçün karesi formülünü yapacağız. Eksi yirmi sekiz eksi on iki artı sekiz. Burası otuz iki geliyor. Bölü beş. Ne geldi bizim bu bulduğumuz değer? Eşittir h dedik. Şuradaki h'a eşit oldu. Bizim şimdi burada tek kalan yerimiz tabanı bulmak. Tabanı bulduktan sonra alanı bulacağız. Sonra onu da dört ile çarpıp cevap bulmuş olacağız. Tabanda da iki noktanın arası uzaklık yapabiliriz. bire dört ve eksi beşe eksi dört zaten tabanlara. Ne yapıyoruz? bir eksi eksi beşin karesi artı dört eksi eksi dördün karesinin karekökü. O da altı, sekiz, on üçgeninden direkt şurası da tabanda on geliyor. O zaman şimdi bu taradığım alanın alanını bulalım. H çarpı taban yapacağız. Yükseklik çarpı tabandan otuz iki bölü beş çarpı on bölü iki. Bunu da hepsini dört ile çarparsak bütün alanı bulmuş olacağız. Burada zaten tek başına şurası bir A ediyor. Bize zaten dört A lazım. O yüzden direkt bunu çözelim. Ee, otuz iki bölü beş çarpı ondan şuralar gitti. iki kaldı. Bu ikiler gitti. otuz iki çarpı dörtten de paralel kenarın alanı yüz yirmi sekiz birim kare deyip cevabımız yüz yirmi sekiz birim kare olur.